Şimdi bu şey B S'de göremedim. Şimdi bir dakika kaldı. İnşallah yetişirim bir dakikaya. Şimdi arkadaşlar otuz iki otuz üç gör, sen şu an yayın yayın sayıcını aç bakıyor. Brawl Pass'i kaçırmıyorum. Bir kere Brawl Pass Plus vermişti. Ama sonra süreliğine kaldırıldı. Herkes de böyle bak oluşabiliyormuş. Ben de bakacağım şimdi. Bir daha veririm ama vermeyecek ki. Bir dakika. Vallahi internetim de çok güzel bir yerde. Çeken yerde. Son dokuz saniyeye yakın. Versem mi? Oyuna enayi dedim az önce. Profesör verdi. Çıkayım mı? Çıkmıyorum. Arkadaşlar illa çıkmamı istiyor bu oyun, biliyor musunuz? Güncelleme on yıl sonra gelsin versin. Şuna dükkana neler gelmiş. Ha, bana sushi dükkanına götürecektin beni daha. Senin ne suçun var diyorsun. Arkadaşlar yine Brawl Pass geldi. Ya da Mecha Dünyalı diye bir çocuk var. Ya kız. Diye bir... Ya ben ne diyorum ya? Adı Ka Kaji miydi? Kenji miydi? Kenji'nin sevgilisi miydi bilmiyorum ya. Ben sushi olsun ne yapacağım ben şimdi? Heh. Yeni gelenler chat'e bir şey yazabilir mi? Söylemedim. Aklıma şey geldi. Bu çok sinirli. Ne zaman yakında ya? Ben yakındayım, bekleyeceğim şimdi arkadaşlar. Geldi yazıyor. Lütfen yeni gelen varsa gelsin. Arkadaşlar inşallah güncelleme işte. Nerede o şu diye karakter?